Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Sivas Orman Fidanlık Müdürlüğü, Sivas Orman Fidanlık Şefi Sinan Akçay. Ee, bugün Sivas Orman Fidanlık Bahçesi'nde e, belirlediğimiz anaçlardan, Mavi Ladin'den kalem alacağız. Ee, sağ olsun e, Ordu İşletme Müdürlüğü Gürgentepe Şefimiz Mahmut Bey bize yardımcı olacak bu konuda. Birazdan çıktı, çıkartacağımız anaçlarla beraber serada aşı yöntemleri nasıl yapılır, e, neler yapılabilir konuyla alakalı bunları değerlendireceğiz. E, ben sözü Mahmut Bey'e vereyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar söze başlamadan önce görmüş olduğunuz mavi ladin çok güzel formunda, e, iklim koşulu itibariyle tam bir masmavi formunda bulunmaktadır. E, aşı kalemlerini alırken, alırken ilk sürgünlerinden, bir yıllık sürgünlerinden alıyoruz.
Böyle kenara gel de.
Şuradaki görmüş olduğunuz şurası tam bir yıllıktır. Bundan sonrası şuraya kadar olan iki yıllık, ondan sonrası üç yıllık ve ona göre aşağı doğru gider. Şu tarz sürgünleri almayacağız. Şuradaki gördüğümüz tomurcuk sayıları çok fazla olduğu için bunlardaki tutma olasılığı düşüyor. Gözler patladığı zaman bu tarz tomurcukları almayacağız. Mümkünse bakın onun altındaki olan e, şu sürgünü alacağız. Eğer ki formu güzel e, olmasını istiyorsanız, şekil vermek istiyorsanız ona göre de kendiniz alacaksınız. Şu anda şu kalemi alırken şuradan birinci yerini tam şu yerinden kesip alacağız.
Biraz uzun olacak herhalde.
Evet, bu şekliyle yeterli olmuş oluyor. Bunu aşılarken e, bunun şu alt şeylerini yolmamız gerekiyor. Almamız gerekiyor bu yerlerini. Ya bunu falçatayla yapabiliriz ya da böyle elimizle yolabiliriz. Bu aşı yerlerini açarken sıkıntı yaratmaması için. Bir de bunun çok fazla uzun olmaması lazım. Bunun da enerjisini sağlayamıyor. O yüzden dolayı biraz daha kısaltıp bu yerini, evet, sekiz santim gibi şu civarda şu kadarlık bir aşı yeri açacağız şundan.
sekiz santim.
Geri kalan da aşı kısmı kalmış olacak. Bunu şöyle gene tavuğun tüylerini yolma, yolması gibi yoluyoruz. Sonra falçatayla şekliyle.
Aşı zamanını
Aşı zamanımız, evet, aşı zamanı da söyleyelim. Bu da önemli bir kavram. Aşı zamanı anaç ağaçlarımızın faaliyete geçmiş olması lazım. Şuradaki tomurcukların patlamış olması. Şu tomurcuklar şişer ve patlar. Patlaması gerekiyor. En erken alınacak zaman patlama zamanıdır. Ee, anaçlarımız buradan aşı kalemleri alırken bunlar patlamamış olacak. Şu anda tam uygun bir zamanı ama anaç aşılayacağımız e, kısımdaki mavi ladinler ya da mavi ladin, onları ise patlaması gerekiyor. Yani onlar patlayacak, bu aldıklarımız patlamayacak. Aynen bu örnekte olduğu gibi. Şunlar bakın patlamamış tomurcuklar. Buradan anlıyoruz.
Şu an yapmayacağım.
Bu kapsamda. Burada durduralım.
şefim o zaman biz
Şimdi aynı anda uyanınca e, biz nasıl yapacağız onu?
Şimdi şöyle.
Şimdi aynı anda e, şimdi altlık anaçlarımız sabit olmadığı için taşıyabildiğimiz onları seraya koyuyoruz.
Veya başka yerden mi getireceğiz onu? Abi.
Ocağın on beşinden Mart ayına kadar sera ortamında kaldığı için en aşağı beş derece ile sekiz derece arasında sıcaklık farkı olduğu için o uyanıyor.
Ha. Orada önce bir o önce o yana. Ha, tamam.
Bunlar uyanmamış oluyor.
Erken uyanıyor.
Şimdi eskilerden birebir yaparlardı. Mart'ın sonu, Nisan'ın başları aşı aylarıdır. Niye? Uyanmayla uyanmama dönemi tam denk getirdiği için halkımız, köylü halkımız bu süreçlerde bir on günlük bir süreç içerisinde aşı yapardı.
Arasında.
Ama şimdi teknoloji geliştiği için sera ortamları, yani iklimlendirme işleri yapabildiğimizden dolayı onu erken alıyoruz.
Böyle de o zaman biz seriye taşıyacağız onları.
O uyanıyor. Bunlar evet tabii ki evet serada kalacaklar.
Daha sonra.
üç ay gibi serada kaldığı zaman ortamında o sıcaklıktan uyanmış olacaklar.
Mecburen uyanmış olur.
Dolayısıyla bu soru kapsamında gitmiş oluyor.
En önemli de bu değil mi şef?
Şöylece
Heh, önemli.
şöyle gene yontuyoruz. Şimdi bu aşılanmaya hazır. Serada beklettiğimiz, yani üç aya yakın beklettiğimiz fidanın tomurcukları uyandıktan sonra bunun e, şuradaki alt dallarını kesiyoruz. Temizliyoruz. Tuvalet temizliğini yapıyoruz. Bu fidanın şurasını aşı yeri olarak karar kıldım. Şu yeri.
Bir özel bir sebebi var mı?
Onu neye göre tahmin ediyorsunuz şef?
Şimdi burası düzgün.
Çünkü
Düzgün e, gövde olduğu için evet bu da budak yeri yok. E, bu kapsamını e, tercih ettim. Mavi ladin ne Avrupa ladinle tercih ediyoruz. Etmemizin sebebi Avrupa ladinde çok daha fazla reçine var. Yarayı kapatma özelliği daha fazla. Artı kök gelişimi, gazık kök yaptığından dolayı gittiği ortamda e, gelişmesi daha hızlı, daha büyümesi daha fazla olduğundan dolayı Avrupa ladini tercih ediyoruz mavi ladini aşılarken. Şimdi bu noktada bizim aldığımız aşı şeyimizden biraz daha kesiyoruz. Bıçağımızı tutuyoruz. Yalnız bıçağı tutmadan önce,
Eldiven takıyoruz.
elden takmadan önce gördüğünüz gibi bakın iş kazaları meydana geliyor. Meydana geldiği için de e, önerim, elinizin de hissini anlamak için bir tane yara bandı takın muhakkak. Aşı yapacağınızın elinize sarın. Çünkü aşı bir tane, bir iki tane yapmıyorsanız, çok fazla yapıyorsanız şimdi kestikçe canınızı yakacağı için başarılı bir şekilde aşı yapmanızı engeller. Kalemi tuttuğunuzda e, uzunlamasına parmağınızın tam altına getireceksiniz. Asla yana getirmeyin, kesersiniz. Tam altına getirip tutarsanız e, açacağınız aşı daha başarılı olacaktır. Tek tutuşta, tek vuruşla aşağı yatırıyorsunuz, çekiyorsunuz yanlamasına. Aynı şekilde diğer yüzünden de açıyoruz.
Tabii ki burada şu anda düz bir aşış gerçekleşti. Bunu biraz makasla da şöyle çaprazlama kesince bir tarafı kısa, bir tarafı uzun gerçekleşecektir. Şu tarafı bakın kısa, bu tarafı uzun. Dolayısıyla dışa koyacağım yer bu taraf, içe koyacağım kısım bu taraf olacaktır. Bu aşıya genelde yan daldırma denir. Önemli olan yerden bir tanesi burasıdır. Bunu bıçağı tutarken çapraz, dik, buraya bakın gövdeye yakın dik şekilde derine daldırmadan elimizi baş parmağımızla buraya koyarak şuradan ağrı şu şekilde bakın yan olarak açmış olduğum aşı kalemini buraya getirip oturmasına bakıyorum.
Kısa olanı dışı, şeye içeri doğru.
Bakın burada, bura, burada çok daha kal. O da öğrenmek istiyor aşıyı. Ergen kişi de öğrenmek istiyor.
Şey öyle telefondan hizmet vermiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Şimdi şuradan biraz daha inceltiyoruz. Şimdi buradaki yüzey ne kadar fazla olursa o kadar başarı oranı artıyor. Ama şu açış çok önemlidir. Tek seferde aşağı indiriyoruz. Baş parmağıyla.
Yarıya kadar değil mi onu?
İki seferde olsa ne oluyor şimdi?
İki sefer olursa tutma olasılığını düşürürsünüz. Çünkü tırtıklı konum olmuş oluyor.
İçi kestiği yer tek olacak.
Kambiyum tabakaları, bakın kambiyum tabakaları çok daha fazla bir şekilde açığa çıkmış oldu. Bu da tutma olasılığını arttırıyor. Aynı şekilde burada da öyledir. Şimdi tekrardan deniyoruz. Bakın böyle takarsam yanlış olmuş oluyordu.
Yanlış olacaktı zaten.
Evet, aynen bu şekilde dışa takıyoruz. Şu şekilde kenara getiriyoruz burayı. Evet, bantımızı da alalım.
Ya şey, nerede kaldı?
Arka tarafta. Ha, burada.
Heh.
Gibi oturtturuyorsun değil mi? Tam kesildiğin yere kadar, sonuna kadar oturtturuyorsun.
Evet, tabii ki. Evet.
O tarafı da kestin mi şurayı?
Yok.
Yok ya.
Oraya, oraya çok az
Yarısı kes değil mi?
Orası şey kaldı.
kestik.
Arkası, arkası kesik.
Yarım ay kaldı.
He tamam.
Şimdi bantı,
Orası tam ay oldu. O yanı yarım ay oldu.
evet aynen.
Görüyor musun? Ben
Şimdi görmeyenlere tekrardan yapacağız. Şuradan, şu kenarından tutuyoruz.
Ben öyle yapmadım ya.
Alttan, bir alttan sıkarak, bakın gerdirerek, gerdirerek sarıyoruz. Gerdiriyoruz. Bunu muhakkak gerdiriyoruz. Hava ve geçirgenliğini düşürmek için.
Ben poşet sardım ya.
bu aşının adı ne şimdi Mahmut Bey?
Bu yan daldırma aşısı.
Yandaldırma.
Evet.
Yanaşma aşı yapacak mısınız? Sadece bunu mu yapacak?
O da olur.
Yanaşma var ya, bir de onu göster.
Tabii diğerlerini de gösteririz inşallah.
Bunun yarması da aynı oluyor değil mi Şahin?
Yok, yarması yok.
Yan daldırma.
Yan daldırma var.
Döndü orası. O tarafa geçti.
Bayağı sıkı.
Sadece büyük ağaç olursa nasıl yapacak?
Saracağız daracılık. Bakın bunu bandı sararken yarısını altındakinin üstüne sarıyoruz muhakkak.
Niye büyük ağaç olursa?
Üstüne tam sar, bakın hiçbir yerde boşluğu yoktur.
Gıt getirmeyeceğiz birbirine.
Efendim?
Gıt getirmeyeceğiz.
Yok.
Birbirini tamamlayarak
Bir sarası.
Şimdi getirdik.
gidecek bak.
Bir alttan sarıyoruz tekrardan. Artık sonuna yanaştım. Bakın parmağımı tutuyorum. Getiriyorum. Altından. Şunun altından buradan geçiriyorum. Bu yerden şuradan tutuyorum. Çekiyorum burayı. Şunu gerdiriyorum. Terse doğru bakın. Terse doğru. Ee, bütün enerjisini buraya vereceği için buraya da enerji verebilmesi için ana tomurcuğu bırakıp şu yandan bakın gelişmeleri sağladı. Şu, şu, şunlar gelişmeleri sağladığı yer. Bunları kesiyorum.
Gücü aşağı versin diye.
Gücü de aşağıda da versin diye.
Kurumasın sonra şefim.
Yok.
Yok. O şey olmaz. Şöyle bir hafiften buduyoruz. Şu anda bunu e, seranın ortamında yaklaşık bir altı ay kadar bekleteceğiz. Gölgelikli kısmında bekleteceğiz. Ondan sonra açık ortama alacağız. Gölgeli olacak yine. Orada da bir üç ay kadar bekleyecek. Ondan sonra dışarı bekleyecek. Ortamına yavaş yavaş direktmen güneş ışığıyla yakmayacak.
Peki ge- gelişim bu süreç içerisinde oluyor mu? Aşı üzerinde.
Gelişiminde aşının tutup tutmadığını bu arada şuradan anlıyoruz. Bu sardığımız e, bantta kırmızı renk, yeşil renk gibi olay oluşursa belli bir süreliğine anlayın ki aşı tutmuştur.
Hı hı. Hmm.
Oradan bu aşının tuttuğunu
Nerede olması lazım şefim?
Bu çok önemli bir şey.
Kırmızı
Bantta.
şurada bantta, bantta,
Bantla ha.
Yeşil ve kırmızı.
bantta yeşil, kırmızı, mavi tarzı boya renklenme görüyorsanız tutmuş demektir.
Renklenme olacak.
Yaklaşık bu şimdi üç ay içerisinde reçinesini salacak. O kenarlarında da hava alan yerlerini kapatacak.
Üç ay mı sera ortamında bekletelim şimdi?
Yani üç, tabii tabii üç ay gibi sera ortamında ve asla en önemli şeyden bir tanesi asla buna bu yukarıdan şuradan su vermeyeceğiz.
üç ay dışarıda, üç ay dışarıda.
Asla yukarıdan tepeleme su yok. Suyu alttan vereceğiz. Yani buraya su geldiği zaman bakteri ve mikroplar oluşuyor ve bu aşıyı öldürüyor.
Mantar olur.
O zaman serada sisleme yapmayacağız.
Efendim? Evet, alttan alttan sulayacaksınız bu.
Serada sisleme yapmayacağız.
Bunu direktmen bu alttan, yani şu yukarıya vurmayacaksınız. O yüzden aşağıdan aşısını yapmıyoruz. Yukarıdan yapıyoruz aşıyı.
Yapabildiğimiz kadar yukarıdan.
Belli bir kadar, belli bir yerde yukarıdan yapıyoruz. Çünkü ne sularken yukarıya kaçırmaması için.
Bunun e, üstünü ne zaman keseceğiz? Kaç ay sonra?
Evet. Şimdi üstünü keseceğiz.
O önemli.
Üçüncü senede tam kökünün yakınından keseceğiz. Onları resimde göstereceğim.
Üç sene sonra.
Yapılmış hali var. Yapılmış hali var.
Üç sene sonra ancak o da kesiyor.
Evet. Üç sene sonra tamamen yapılmış olacak.
Bir sene normal bu diyeceğiz. Bir, bir senede
Evet. Bu aşısını da aşısını da ikinci senesinde çözeceğiz.
Bizim Sivas'ta beşinci sene olur herhalde.
Yani bu sene değil. Efendim?
Bizim
Biraz yok, beşinci yıl olmaz da dilcikli aşı yapacağız. Dilcikli aşı iki şekilde açış gösterir. Aynı çapına denk gelen yerinden kestik. Bakın çap olarak aynı geldi. Dolayısıyla birebir örtüşmesi açısından kesiş yerimizi ona göre belirledik. Şimdi az önce kestiğim için tek tomurcuktu. Bu normalde üç yapılabilir. üçün üzeri fazlalıktır. Tek tomurcuk yeterlidir. Bunda açışını yaparken şu tomurcuğu, en uçtaki tomurcuğu avucumuzun içine bakacak şekilde alıyoruz. Yani dışa gelecek. Buraya taktığımızda dışta duracak.
O dışta duracak.
Açılımı dışa doğru yapacak. İçe doğru yapmayacak yani. İçten yapmayacağız. Aynı yerinde olacak. Yarı açılışın yerinde değil, dışındadır. Niye? Çünkü burası hiçbir şekilde dokunmayacağız bu yerine. Buradan su temasını direktmen buna versin diye.
Hı hı.
Bu önemlidir. Genelde buna dikkat etmezler. O yüzden dolayı bu şekilde yapacağız. Emniyet açısından her zaman eli tam altına düz koyacaksınız, yatıracaksınız. Açışlarda dik vurmayın. Dik vurursanız elinize de kaçırabilirsiniz. Yan. Yan vurur. Açılışı ne kadar yapacağım? Karar kıldım, bu kadar yapacağım. Hafiften girdim. Girdikten sonra sert çekişle vuruyorum. Tek seferde açtım. Bakın ucuna kadar da geldi neredeyse.
Bunu tek seferde açana kadar birkaç parmak darbesi alacağız herhalde.
İşte alma, al, gösterdim ya, iş kazalarını yaptık. O yüzden önlemimizi önden aldık. Şurayı tamamen indirdim.
Tamam.
Şimdi acaba doğru mu açtım, açmadım mı diye şöyle tutuyorum, yan bakıyorum. Bak yan bakıyorum. Yan baktığımda eğer dalgalanma görüyorsam bu açış düzgün olmamış demektir.
Biraz yavaş.
Bu takdirde ne yapıyorum? Bu takdirde bıçağı, bıçağı az bir şey böyle vurduyduk. Tam yatırıyoruz. Tam. Tam yatıyor, sürtüyorum bakın.
Düzeltiyoruz.
Şurada varmış, gördünüz mü? Orayı düzeltiyor bakın. Nerede varsa orayı alır. Düzeltti. Sert çekmiyorum. Yatırıyorum, çekiyorum. Artık düz. Bunun şimdi dilcikli yapacağımız için şimdi bunun tutuyoruz. Bunun burası olduğuna göre bunun buraya kadar gelecek. Geleceği yere bakıyorum. Demek ki şurada. Şu yerden açış yapacağım. Şu yerden açış. Bunu bazen yukarı aşağı kayıyor biraz. O yerine. Şuradan şimdi bakıyorum bir de eğriliğine. Biraz da eğriliği var şurada. Az bir şey döneyim. Şurası mıydı? Şuradan yukarıya doğru kendinize doğru çekiyorsunuz.
Bıçağa da dikkat edeceğin şey.
Evet tabii ki. Bakın burada yalnız şurası fazla kaldı. Burayı alacağız. Tutuyorum elimi.
Ben şu anda eğriliği görüyorum.
Görülmeyecek gibi değil ki, bayağı iyi.
<laughs> Şu ortadaki tabakadan algılıyorsunuz. Bakın şu yere, şu yer bitecek çünkü.
Evet.
O yerden dolayı da anlıyorum.
Kestiğin yerle o, o anaç kısmı sanki oturacakmış gibi duruyor.
Aynen. Baş parmağını da koyuyorum. Çünkü bu yaylandıkça geri geliyor, ucu aldırttırmıyor yoksa. Bir de aşı şeylerinde genelde şunlar oluyor. Şu kıymıklar sıkıntı yaratıyor adama.
Kaydırıyor.
Kaydırıyor ya da kesişlerde engelliyor. Daha da derine daldık bayağı bir.
Tamam.
Evet.
Bir de bizim şey küçük ya anaçımdan sıkıntı.
Anaç küçük ya ondan.
Evet, o da var.
Vallahi ondan.
Neyse sıkıntı değil. Onlar olacak tabii ki. Şimdi tabii ki düzeltmesini yapıyorum bakın. Tam otursun diye düzeltmeyi yapıyorum.
Üç bakalım.
O anda yaptık. Şimdi bir tutuyoruz.
Hı.
Hmm, tamam.
Oturdu.
Bakın uyuşmayı. Şurayı bakın şurada şu pay engel yaptığını gösteriyor.
Biraz alalım.
Bakın alt kısmında ne kadar ince olduğu için bakın şuraya nasıl geldi bakın.
Oraya oturdu.
Tam geldi.
Üstü biraz.
Şurada ama bakın biraz bir şeylik var. Ha burada hafiften bir inceltme daha yapmam gerekiyor. Şimdi ince kısımlarına geldik.
İlla elin keseceksin yani, uğraşma uğraşma.
O kadar hassas mı? Önemli mi o kadar?
Evet. <laughs> Önemlidir.
Önemli, önemli olan uyuşması. Hiç hava almayacak.
Şey gibi, kemik kırığı gibi oturtturacaksın tam.
Heh. Tabii tabii. Tabii tabii.
Bir de bunu yar- yarayacak şimdi.
Evet, aynen.
Bir de bunu yarayacak, ikisini de yarayacak.
Ya yarılacak. Ortadan ikiye yarılacak girecek.
Evet. Şimdi bu işi tamam.
Yani bizim anacımız ince olduğundan bu kadar zor.
Kardeşim.
İş yapar mısın abi?
Şuradan
Eline dikkat et, eline, eline dikkat
Dikkat et, dikkat et. O, o kalın, kalın
bakın şuradan yardım.
Ha, tam ortada.
olmayınca sıkıntı olur kalın olunca. Bölge müdürüne anlattığım aşı değil işte.
Şimdi yardığımızın
Kalkma aşı, yarma aşı.
nereden yardıysak şimdi çakacağımız için o kadar daha gerisinden onu yarıp oraya oturtturacağız. Girme yerine şey yapacağız. Şuradan şu yerinden açıyorum.
Kalemle de işaretleyebiliriz değil mi şefim vallahi?
E, tabii işaretlersen şey yapıyor. Şimdi şuradan yarmam gerektiğini
Oo, bu çok zor.
Öbür aşı daha
algılıyorum.
Yok
kolaymış ya.
Şuradan bakın
yok, uğraştım da kalın oluyor.
Öbür aşı daha kolay.
yalnız e, bunu düz tutuyoruz.
Tamam öyle.
Bakın e, eğik yapmıyorsun.
En zoru bu ama bu garanti ama en zoru bu.
Düz tutuyorsun. İçeriye giriyorum. İçeriye girdim. Belli bir miktarda girdim.
Bu iş zor iş abi.
Bu biraz daha garantilenmiş. Gördün mü?
Şimdi bunun özelliğine bakın arkadaşlar. Şimdi burada kambiyum tabakası bir tutma.
İki.
iki. Şimdi bak üç, dört.
Herkes birbirine eğer. Açıldı.
Aynı şekilde dört de burada tam sekiz.
Yerden bağlanıyor.
sekiz.
Fazla sarıyoruz.
Şimdi ben bunları bu aşıda genelde elektrik bant aldık mı?
Çünkü bandımız yok.
Yok. Elektrikli bandın yapışkan yüzeyi olduğu için ve çok süre ladindeki gibi çok süre uzun süre kalmayacağı için elektrikli bantla yapmak daha kolay oluyor.
Hmm.
Hem yapışıyor tek sarımda. Bunu gerip de sararken onda germene gerek yok. Direkt ben çekiyorum. Hafiften de gerdirerek çekiyorsun. Yapışkanlık özelliği de olduğu için çok güzel de tutuyor.
Hmm.
Arazide falan kullanırken de çok daha rahat oluyor.
Şefim bunu köylerde möylerde hep işte çaput bez onları yapıyorlar ya. Bunlar
Evet, evet.
Hava almaması.
Ama e, hava almaması onlarınki biraz daha aynı mantık ama biraz daha tutma olasılıkları da biraz daha düşük.
aynı. Aynı mantık. Zayıf.
Bakın bu, bu elastiki olduğu için bunun özelliğinin bir tanesi budur. Elastiki olması.
Hmm.
Tamamen hem sıkıştırıyor hem de hava aldırtmıyor
Gergin.
Hmm.
özelliği bunun.
Gergin.
Şimdi bunu da şuradan kopartalım. Bağlama yönteminde iki üç tane yöntem var. Birisinde şudur. Şu, neyse ilk önce onu daha sonra da gösteririm.
Aşağıdan aşağıdan yukarı.
Şöyle bırakılır. Şöyle yukarıdan alttan ağrı sarılır. Bunu yapmayacağım yalnız. Alttan ağrı sarılır. Bir tur atılır bu. Burada pay bırakılır.